Hepinize selam arkadaşlar, bugün sizde Kit PvP oynayacağız. Yanımda kim var lan? Sedat çıktı biraz önce. Şimdi kim var?
Ali.
Şimdi şey e, Ali ile Uğur var.
Ali Ali.
Lan aa, yukarıya çıktım ben. Hemen şuradan okçu için çek, çek.
Hadi hadi basketbol oynayalım.
Dur dur, ilk şu videoyu çekeyim harbi beyler.
Basma adamsan basma.
Allah son anda.
Lan ne yapıyorsun lan?
Gelsene. Aa tamam, sıkıştım sıkıştım. Abi ya fare sesin geliyor Enes. Ana kaç kaç.
Okey. Yalla it. Sen kimsin lan, free işte. Senin kadar on tane gelsin yavaşla.
Abi şu Ender Taş'ı öldürelim ya.
Ben şu free H D'yi geberttim şimdi. Şu ender taşı gebertiyorum.
Al bak sen attım. Ha, aynen aynen at bana. Bir daha bir daha at onu bana at. Yakala.
Ya bu free H D bana taktı ha.
Yakala yakala. Fre. Fre çok. Freşti. Senin belanı edeyim. Sen. Abi süper oynuyor.
Dur dur.
Aga beyler F F altı elli altıya geleceksiniz gelin. Birinciyim şu anda aga sayıda.
Ender taş geldi, ender taş geldi.
Abi fare sesin geliyor. Niye yalan diyor?
Siktir. Ender taş yürü.
Abi fare sesi geliyor işte.
Oğlum nasıl geliyor lan?
Geliyor geliyor, bana geliyor.
Oğlum benim yaptığımı nereden biliyorsun sen?
Sedat nasıl lan? Bak hele Sedat'a bak sen. Var ya Sedat. Sedat'ı gebertin lan.
<laughs> Aynen aynen.
Gebertmeyin var.
İki.
Aa Sedat videodaymış.
Ana ölüyorum ölüyorum. Asla ölmem.
Sedat sen biraz önce çıktın lan benden bu kadar değil. Lan bana saldırma, ben şu ender taşı geberteceğim.
Yok yok.
O sana karışıyordu ender taş, sana seni kurtardım.
Gelsin de gelsin. Gelsin.
Sonra öyle buz atarım ki bak. İçinde patlar.
Lan sana tatlı kılıçla vuruyor. Ali.
Kim?
Ender ayıp ediyorsun.
Ya ben lan.
<laughs> Ananız.
Ya gel sen de gel. Abi gelme abi. Dur. Şaka edeyim küçük. Ya abi şu, şu malı öldürelim ya. Bak oğlum bana dalma dalma.
Beni serverdan attı.
Şunu öldürelim.
Abi
Aynen Kilaro kullanıcı sonra atıldın dedi değil mi?
Beni yok. Beni hızlı ok hilesini açtığın için attım dedi.
Abi uzak dur.
Fastball mu?
Helalsin.
Evet, fast bow mu açtın Metin'i?
La oğlum millet görürdü lan. Vallahi açmadım. Millet gördü zaten aslında. Oo nereye geldim?
Biliyoruz ki oğlum o iki.
Hop.
Oha ya. Ben diğer adaya geldim beyler.
Ben çıkıyorum ama arabaya.
Gel olsun.
<laughs>
Oğlum iki videoda girdim. Senin videona girdim, şimdi Oğuz'un videosuna gireceğim.
Vay, sen benim videomu hiç gelmedin. Şu an benim birinci videom lan, uydurma.
Oğlum ben sana dört video çektim lan, hayır da dört beş videom var sende.
Abi Ender. Fare sesi çok geliyor.
Free selam bebeğim. Ne vuruyorsun lan sen bana?
Ne oluyor lan?
Kim bas açtı lan?
Malum.
Free Cici yakala.
Dur Ender taşa kafa çek. Dur, Ender taşa ok atıyorum ben şimdi.
Ananı öleceğim öleceğim.
Tamam.
Okay.
Ben, ben Free'yi hallediyorum.
Lan. Abi adam bana space gömdü.
Ya abi konuşma ya. <laughs>
Ender geldi, Ender geldi, Ender geldi, Ender
Ender gel.
Ben geldim, ben geldim, ben geldim, ben geldim, herkese vuruyorum ama.
geldi, Ender, Ender geldi beyler.
Ender buraya gel.
Bu ya benim bu free işiden çektiğim ne ya?
<laughs> Aynen abi. Benim de bu Ender'den çektiğimde.
Aa öldürdüm öldürdüm tamam. Lan kim bana ok atıyor?
Aa bak sana basıyormuş oğlum. Ona vurma, ona vurma.
Fresh.
Sedat G G'ye bak sen.
Seyret buraya gitsene.
Ender taş seni götür.
Boom.
Dur lan oğlum, beni bu
Lan.
Su.
Ender taş öyle beni bu sin sinir etti. Bir dakika. Oğlum beni sinir etti bu. Harbi sinir etti, uyuz oldum ben ona. Beklesin o aşağı dur.
E, Ender. Bir Ender. Ender A S D yaz. Ender. Ender A S D. Ender. Ender A S D yaz, A S D. Puanına bakacağım Ender A S D yaz.
Bir de ben bunu seçtim bir dakika.
Hı.
Yalancı Ender. Pislik mahluk.
Kapatacağım.
Ender oğlum sen. Ender. Aha Bulut'ta kapışma Bulut. Arkanda arkanda ben öldüreceğim. Ender.
Şu an adama işkence çektiriyorum Free'ye.
Abi Ender Taş bir, bir şey yazsın ya. Çok merak ettim puanını. Ben Ali ona de ki şey Enes Batur'a de ki bir A S D yazsın.
Free gel buraya, açma.
Tamam. S A B A S.
Lan bana niye vuruyorsun?
Ha özür. Dalmışım ya Enes abi de.
Sedat'ı gebert, Sedat'ı gebert, Sedat'ı gebert.
Tamam dedi. Yazdı mı?
Bu benden puan al.
Yazdı mı?
Oo, Sedat'ı geberttik tamam, şimdi şu Free'ye geldi.
Aynen aynen. Sik.
Siktir git, siktir git, siktir git.
Sik.
Gebermiyor lan. Geber.
Abi. Abi.
Ana sana vuruyormuş. Ya bak Ender öldüreceğim seni.
Oğlum Ender geliyor bize saldırıyor.
<laughs> Şu Sedat da saldırıyor. Çok sinir oluyorum.
Söyleyeyim mi vurmasın sizi? Oyundaki adlarınız ne?
Ya yürü git lan, yanına bir arkadaşını almış onu oynatıyor. Bize di ki başka biri işte. Bana vurma lan.
Ya sen Sedat Ender'i nasıl öldürsün?
Bebeğim. Üzgünüm. Onu gebert gebert gebert. O Ender tek sana saldırıyor.
Evet. Tamam anne.
Dur.
Tamam.
Onun şu sesiyle duyuyorum. Tam bir pro.
Tamam tamam.
Oha önümde bir de bir boka, boka benzeyen bir surat. Aha burada.
Ay yok şuraya şimdi.
Aha gitti.
Bana yolla bana yolla bana yolla. Pus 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 pus. Pusun önünde lan.
Ender.
Ananı. Pus.
Bana vurmayın la. Dur ben suyumu içeceğim. Susadım biraz. Tamam.
Yani ya.
Sonsuz suyumu alayım.
Tam koruma altındasın.
Sanki susama modu var da. This is Sparta.
Yüz, yüz parça.
Ya bu Puanix ne?
Tamam. Koruma altındasın kurdum.
Gebert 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 dal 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 tam vakti.
Abi iki canım var, iki canım var, iki canım var. Bekle sana can basacağım. Dur lan dur dur. Ha, tamam canım çoğaldı. La bak senin Enes Batur.
Ya bu Sedat niye bize saldırıyor?
Abi Sedat değil Ali de saldırıyor bize. Abi herkes bana ne Worship Gamer ne var ya. Aa asiktir gel sıçtık ya ver. Tamam tamam.
Ben bu Sedat'ın var ya, on beni sinir etti ya.
Abi abi. Ya abi. Ya abi yardım et.
Ya bekle Sedat sen bekle.
Yardım yardım.
Bana sanki bana pro okçu da bekle lan. Aa, sen kimsin lan? Sen pro okçu, sen pro okçu musun lan?
Cafer.
Sen benim kadar iyi mi okçusun lan? Sen kimsin oğlum? Oğlum seni böyle gebertirler yavşak.
Abi adam getiriyorum Enes.
Adamlar timler, utanın lan. Diamond kılıç demir sette yavşaklar bana beni bir yenemediler.
Ha, sağ ol Enes. Lan tamam lan.
Kaybol lan.
Öldür Enes öldür öldür. Enes öldür. Öldür Enes öldür Enes. Öldür. Ana ölmedi. Vur vur. Enes öl. Enes.
Hala.
Oha oklarım gitmiyor.
Beyler hadi ben çıkar. Bay bay. Hadi ben çıkar.
Ali mi çıkıyor?
Yo.
Hadi ben ben vururum.
Ben oğlum ben Agario'dayım.
Yeter.
Minecraft'ta mı? Oğlum bu sefer beni deli etti ya.
Haydi oğlum. on iki. on iki Ender Taş seni sikeceğim. Makroyu açtım lan. Makroyu açtım lan.
İlle diyorlar ki tövbe estağfurullah. Ben de savaşçı oldum. Bu kim lan? Gerizekalı hem suikastçı olmuş hem de üzerindeki eşyalar çıkarmamış. Sedat lan. <laughs> Sedat kardeş hiç belli olmuyor sen.
He, onlara oklanmış.
Hadi gidiyor aşağı.
Gel tim Metin Metin tim.
Tamam kim?
Baba gelsenize.
Gel Metin gel şuraya gel Metin.
Ben girdim oyuna.
Bana da görünmezlik sıra tele.
Gel.
Ben girdim oyuna gençler. Kara gelin hadi.
Biz videoyu biraz sonra bitiririz. O, o daha var.
Enes abi çıktı.
Ben de o adamım. Ben de o adamım. Ben de o adamım. Gel selfie çekelim. Gel.
Neredesin? Abi bak ben de selfie çekin sonra da gidin şey yapın. Ender Taş'la selfie falan yazın.
Ya öf ya oğlum gerçek değil.
Oğlum havan kim ha? Sanki Ender Taş senin En Ender Taş senin kardeşin.
Böyle. Bir bok bilmeden konuşuyorum.
Dur dur şu son diyeti öldüreyim. Son diyet. Gel buraya. Kimsin lan? Sen kimsin? Benim kralım gelsin. Geberttim.
Bir lan Ender Taş'ın saçı hangi renk?
Bir dakika. Kahverengi. Kestane rengi.
Hayır, önü sarı.
Tabi lan. Kestane rengi işte sarıyla şey.
Nasıl git ama.
Yalanlar yalanlar. Yalan söylerken yakalandı.
Sonra.
Oğlum vurma Metin, benim benim.
O şu hayat mıdır nedir?
Metin benim götünü kodum.
Sedat sen de öldün.
Bu.
Neredesiniz oğlum siz? Suda mısınız?
Sedat'ı işkence keyif.
Orospu Metin, seni siktim ben şimdi gör.
Sedat'ı işkence keyif yapıyorum.
<laughs> Gördüm. Troll kim lan?
Ben ateşlendim bu akşam.
Troll öldürdüm ha ha. Orospu sikeceğim çocuk.
<laughs> Kim lan şuradaki kim?
Ne?
Seren sen misin?
Yanan mı?
He, şu, he, öyle o zaman.
Ben.
Ne?
Ben tam bir dakika. Canım fırlan gel it. Ender taşı işkence yapıyorum şu an. Öldü. Sedat iyice buraya geldi. Yanacaksın. Ya sağ hemen geri kaçıyor.
Orospu Metin. Lan kodum. Orospusu.
Geber lan, geber lan, gebertim, gebertim Sedat'ı.
Sen öldürmedin ki, ateşten öldüm ben. Oğlum götü yiyen kara gelir.
Ha, hoplarken feleğim şaşıyor lan. Oy.
Ver ho ver ho ver ho ver.
Sedat sen neredesin?
Kar.
Uydurma lan.
Ben kimseye yalan söylemem. Yıllardır ağlayan bu ciğerlerim. <gasps> Ananı iki bakayım. Öldürdüm. Lan setsiz gelmiş gerizekalı.
Kim lan?
Sen gibi gerizekalı.
Nereden bildin lan?
Sen gibi gerizekalı olduğu için biliyorum.
Soğuk bir yerde asla bunu engellemem.
Bay bay cici.
Sen kim?
Artık hesabımın adı yeni YouTube hesabımın adı Sedat Oğuz yapacağım.
Arkadaşlar ben de oyun kolik gaming yaptım çünkü bu Sedat'la biz anlaşmazlık yaşadık.
Pis ben ne yaptım?
Kendi ortak oldu bir de bana bu ben oyun oynarken dedi sana telif atacağım lan sen bekle, ben sinirlendim. Dedim dur lan. Ben bu ya ben bu ya,
Sikeyim. O kim lan? Ödüm koptu.
ya tamam Sedat'ı geberttim, sorun yok.
Ne sen geberttin? Son dit gebert.
Tom dit benim gerizekalı.
Yok. Sen bez.
Ne oldu lan? Şimdi ekranımı paylaşsaydım Thug Life getirecektim yavşak.
Ver ho ver. Oğlum kimse yok lan senden Metin. Uğur yok, Ali yok.
Yok lan, Ali burada, bir dakika. Ali burada lan.
Hiçbiri yok. Ha.
Ali. Arkadaşlar gittikçe azalıyoruz. on beş dakika olmuş.
Oo.
Arkadaşlar
Oo.
size bir dakika videoda görüşmek üzere. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.